Bu videoda sizlere PlayStation Store'da yeni başlayan sonbahar indirimlerinden oyun önerisi yapacağım. İlk olarak A Plague Tale Bundle, Plague Tale Innocence ve de Plague Tale Requiem'in bulunduğu bir bundle 3150'den 1260'a düşmüşler. Assassin's Creed Mirage 1750'den 525'e düşmüş. Bu arada serideki diğer oyunlar da şu anda indirimde, yani Ezio Collection vesaire de şu anda indirimdeydi. Baldur's Gate 2500'den 1875'e düşmüş. Brothers Remake 700'den 280'e düşmüş. Platform türünde ve hikayesiyle ön plana çıkan bir oyundu Brothers. Call of Duty oyunlarından orijinal Modern Warfare üçlemesinden Modern Warfare 1 ve de 2'nin remastered versiyonları indirimde. İlk oyun 82, ikinci oyun ise 86'ya düşmüş. Yeni çıkan Modern Warfare üçlemesinden de en son çıkan Call of Duty Modern Warfare 3'ün Cross-Gen versiyonu indirimde. 2520'den 1260'a düşmüş. Control Ultimate Edition 1750'den 175'e düşmüş. Crash Bandicoot Quadrilogy, Crash Bandicoot N. Sane Trilogy ve de Crash Bandicoot 4'ün bulunduğu bir paketti. 770'ten 300'e düşmüşler. Cuphead ve de DLC'si 945'ten 660'a düşmüşler. Souls-like türündeki platform oyunları Dying Light True Survivals Bundle 2250'den 740'a düşmüşler. Dying Light 1 ve de 2. Forza Horizon 5'in Digital Deluxe Edition'ı 2055'ten 1440'a düşmüş. Arcade türündeki en beğenilen yarış oyunlarından bir tanesiydi Forza Horizon 5. Ghost of Tsushima Director's Cut 700'den 350'ye düşmüş. Director's Cut'ın içerisinde hem ana oyun hem de DLC'si bulunuyor. Hazelight Bundle 2200'den 725'e düşmüşler. A Way Out ve de It Takes Two'nun bundle'ı. Hogwarts Legacy'nin Deluxe Edition'ı 3900'den 780'e düşmüş. Overcooked 1 ve de 2 1200'den 300'e düşmüşler. Overcooked oyunları da parti oyunu tarzında olan oyunlar. Yani tek başınıza oynamaktansa bir arkadaşınızla vesaire oynarsanız çok daha eğlenceli olacak tarzda olan oyunlar. Prince of Persia The Lost Crown 1000 liradan 350'ye düşmüş. Red Dead Redemption 1 ve de Red Dead Redemption 2'nin bundle'ı 3500'den 1575'e düşmüşler. Yani oyunlar tek tek de indirim alsa aşağı yukarı bu fiyatlarda oluyorlar. İkinci oyun 500 lira civarına iniyor. İlk oyunsa 1000 lira civarında oluyor. Yani paket olarak da alabilirsiniz oyunları şu anda. Sekiro 470'ten 235'e düşmüş. Souls oyunu seviyorsanız kesinlikle oynamanızı önerdiğim oyunlardan bir tanesi. Geçen yıl oynamıştım Sekiro'yu ve 5 kez baştan sona oynayıp bitirdim. Bayağı beğendiğim bir oyun olmuştu. Sifu 1400'den 490'a düşmüş. Roguelike türündeki bir dövüş oyunu. The Dark Pictures Anthology Season 1 3500'den 1400'e düşmüşler. Birinci sezonun içerisinde 4 tane oyun var. Her oyunda 4 ile 6 saat civarında oynanış sürelerine sahipler. Korku türündeki oyunlar. Tomb Raider Trilogy 440'tan 110'a düşmüş. Trilojinin içerisinde 2013 Tomb Raider, Rise of the Tomb Raider ve de en son çıkan Shadow of the Tomb Raider bulunuyor. Tony Hawk oyunlarından Tony Hawk's Pro Skater 1 ve 2'nin Remastered'ı ve de 3 ve 4'ün de Remastered'ı indirimde. İlk oyunla ikinci oyunun Remastered versiyonları 640, 3 ve 4. oyunun Deluxe Edition'ı ise şu anda 1700 lira civarında bir fiyatı var indirimlerde. Yeniden Doğan Dedektif paketi Sherlock Holmes Chapter 1 ve de Sherlock Holmes Awakened 2500'den 250'ye düşmüşler.
Bana destek olmak için videoyu beğenebilir ve kanala da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.